Gençler, Tezak Motor'dayım yine. Şimdi bir önceki videoda bu güzelliği tanıttım değil mi size? Seyretmeyenler için sağ üstte linkini koyayım. QJ Motor'un ATR 125 modelini. Değişik çok özellikleri falan çok güzel yani çok özellikli bir 125 cc scooter. Şimdi o videoyu çekerken, onu incelerken motoru, şurada bir şey dikkatimi çekti. İki şey dikkatimi çekti. Biri, burada bir hibrit yazısı var bak. Yani bu motor hibrit mi dedirtti. Böyle çok da yani öyle uyduruk falan bir etiket değil. Buraya bayağı metal bir şeyle, yazıyla koymuşlar bunu. Varyatör kapağının üzerinde, daha doğrusu hava filtresi kapağının üzerine. Bir de şu ekranda göstereyim. Şurada bir mod var bak. Mod P0 Ready yazıyor. Görüyor musunuz? Bu da ne ola ki dedim. Mod P0 Ready ya da PO diye anladım ben onu. Şimdi böyle bir mod var. Ne modu bu diye. Bunu bir araştırdım, araştırdım, araştırdım. Ne olduğunu buldum. Gençler, bu gerçekten, bakın şunu söyleyeyim size. Benim bildiğim değil öyledir. Türkiye'de satılan ilk hibrit scooter olarak da tarihe geçecek. Ama bu hibrit teknoloji bizim arabalardan bildiğimiz o aşina olduğumuz hibrit teknoloji değil. Yani sadece elektrik motoruyla giden bir scooter değil bu. Benzinli motor sürekli devrede. Elektrik asisti var. İlk kalkışta ve ilk hızlanmada yaklaşık 3-4 saniye elektrikli motor takviyesi var bunlarda. Yani bu hibrit teknolojisi böyle. Bunu Honda da kullanıyor. Bunu Yamaha da kullanıyor. Türkiye'de satılmıyor ama mesela Honda PCX'in hibrit versiyonu var. Yamaha'nın iki modeli var. Onlarda var o hibrit teknolojisi. Hatta Dayang'ın ürettiği bir ve başka marka altında satılan neydi? Aveta mı? Öyle bir marka var. Yani RKS Freccia'nın aynısı. O da hibrit çıkarılmış. Hatta onu araştırmak isterseniz Aveta VADV 150 galiba. O modelin ismi. Araştırın bakın. Onda da o hibrit teknoloji var. Şimdi bu hibrit teknoloji nasıl çalışıyor? Bunun üzerinde 14 amperlik bir akü var. Yani ciddi normal bir 125 cc scooter'a çok aslında fazla yani. Normal bizim bildiğimiz 7, 8, 9 amperlik aküler olur. Bunda 14 amperlik bir akü var. İşte o benzinli motor entegre edilmiş, o elektrikli motoru desteklesin diye tahmin ediyorum. Ve o elektrikli motor aynı zamanda start stop'u da bunda. Yani ilk çalıştığım start stop'u da kontrol ediyor. Şimdi bakın şu ekranda demin gösterdim ya size. P0 ready yazıyor ya. Start stop tuşunu iki kere, yani bir kere açıp kapattığımda şu A yazısını gördünüz. Bak bu ne oldu? P1 mod P1'e geçti. Yani o power mode, o güç. Ona ne diyor? Acceleration assist galiba. Yani ilk hızlanma asisti. Onu aktif hale getirdik.
Şimdi motor çalıştırdığımızda şu anda tabii burada park ediliyor, gösteremiyorum ama motor çalışırken ilk kalkışta ve ilk hızlanmada şurada altta bu Ready'nin power olarak yazdığını, turuncu power yazısı çıkıyor. O elektrik motor devreye girdiği anda burada turuncu bir power yazısı çıkıyor. Hatta deneyeyim bakayım ya, çalıştırayım bakalım burada olacak mı? Çalıştırıyorum. Gayet sessiz sakin çalıştı motor. Bakalım o turuncu power yazısı çıkacak mı? Hani şu anda orta sehpada deniyorum. Burada da kuvvetli açmam gerekiyor. Kuvvetli açamadığım için yazmıyor. Ama şu anda P1 modunun açık olduğunu bak. Ha, şimdi onu da anlatayım size. Dur susturayım anlatayım. Tamam dur. Onun ne olduğunu söyleyeceğim size. Akü voltajı tam yerine geldiğinde bak biraz önce yazının yeşil olduğunu gördünüz değil mi? Şimdi griye. O 14 amperlik akünün voltajı yerine geldiğinde bu yeşil oluyor. O zaman devreye giriyor. Tekrar çalıştırayım. Çalıştırdık. Bekleyelim bak o yazı yeşil olsun. Akünün voltajı yerine gelsin. Gelmeyebilir şu anda. Henüz gelmedi. Yani o yazı yeşil olacak. O zaman pardon ya. Kapanmış. Heh, şimdi oldu bak. P1 moduna tekrar aldım. Yeşil ready yazdı değil mi? Yazı evet yeter kadar açamıyoruz. Tamam, onu size burada gösteremeyeceğim. Siz görmüş kadar olun. Yani o red yazısı power'a döndüğünde turuncu, o size bahsettiğim, bir yandan da dükkan içerisinde trafik vardı. O size bahsettiğim hibrit teknoloji, işte o ilk kalkış ve hızlanma asisti, elektrik asisti devreye giriyor. Şu anda da motor kendini kapattı. Neyse bunu size böyle bir göstereyim dedim gençler. Yani QJ Motor'un ATR 125 modeli böylece kayıtlara geçsin. Türkiye'de satışa sunulmuş ilk hibrit scooter, hatta maxi scooter bile diyebiliriz. Yani bence o kalıba sahip. Türkiye'nin ilk hibrit maxi scooter olarak da kayıtlara geçirmiş olalım. Evet, bu sağ üstteki linkten seyredin gençler bunun videosunu. Güzel motor. Tanıtımını yapmıştım zaten size. Bugünlük de böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.